Bugün Beşiktaş Saik Çiftçi Devlet Hastanesi'ndeyim. Saat on üç kırk beş. Şu anda bahçesinde oturmakta ve beklemekteyim. Bekleme nedenim Gizem Yüksel'in randevusu. Daha randevuya bir saat var. Erken geldik. Gizem Yüksel yanımda oturuyor. Konuşmayı reddediyor. Ben, bana küsmüş. Neden küstüğünü sorduğumda dedi ki çünkü
Senin kız arkadaşın Mustafa Sarıgül değil. Yeter dedim.
Beşiktaş Saik Çiftçi Devlet Hastanesi'nden bildirmekteyim. Ay haber verip sunuyorum sanki anasını.
Yemeğini yedi falan, onu anlat.
Yemeğini yedi.
Sağ ol.
Şaka maka karganın peşinden gidiyordu ha.
<laughs> Çeksene oradan.
Nerede lan?
Orada orada.
Pis pis. Beni Türk kedilerine emanet ediniz.
Duman arıyı izliyor şimdi de.
Ama gerçekte arılar hep dumandan kaçar.
Bakın kafasını nasıl eğiyor.
Belgesel olduğu için bir belgesel bilgileri veriyorum. Arı kaçtı. Demiştim arı dumandan kaçar. Eğer bir gün evinize arı sararsa, köyde falan, hemen ateş yakın. Arılar dumandan kaçarlar. Onu unutmayın.
Gerçekten mi?
Tabii kızım. Yalan mı söylüyorum sanıyorsun?
Aa, İlk defa duyuyorum.
Bizim evi bir kere köyde arı sarmıştı. Böyle hala var da böyle bir yerlere arı yuva yapıyor. Biz de ateş yakmıştık altında. Belli bir süre yoktular. Sonra bir daha geldiler ama işte. Duman.
Aa, o da Duman.
Gizem.
Bir de side eye atıyor var ya.
Bombastic side. Criminal offensive side.
Criminal offense. <laughs> O sırada Duman uyuyor. Duman az önce kediye tısladı. Bu gariban ya bu kedi ya.
Diyelim. Evet, karizma marizma dedik de yok ya.
Tam gariban.
Gidecek yer arıyor. Bak.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ayırırlar diyor ya. Kim ayıracak?
Duman hala tıslıyor. Duman, aa evet.
Ya bu nasıl susuyor?
O çok fena kavga dönecek burada birazdan.
Abi arada kaldı siyah.
Bak çıksana. Koşsa şöyle bir kurtulur aslında.
Kovalarlar onlar da. Gerçi sanmıyorum bunları kovalayacağım da. Kediyi az önce seviyordum, Duman'ı. Bana bile saldırdı.
Bu kedi buranın
Belası ya belası.
maskotu.
<laughs> Maskotu mu?
Maskot mu denir bilmiyorum.